Şöyle Cruyff. Bunun için koydun değil mi oraya? Oynamamız lazım. Adına Bekar yazdırmış. Totti. Carlos bindirmesini yaptı Cruyff'e. Herkese yepyeni videodan merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar karşınızdayım. Bugün otomatik seç challenge yapacağız ve otomatik seçeceğim. Bakalım kadro nasıl olacak ve bu kadroyla dünya klasmanına gireceğiz. Eğer yenilirsek iki tane epic sileceğiz. Bakalım kadro nasıl olacak. Hemen buradan geldik. Otomatik seç dedik. İstatistiğe göre dedik ve otomatik olarak oyuncuları seçti bize. Hiçbir şekilde ellemeyeceğim. Belki yedekleri alırken biraz oynayabilirim ama ilk 11'e şu anda hiç ellemeyeceğim. Bakalım bize umut vaat edecekler mi? Hadi bakalım klasmana geçelim. Evet hocam, rakibimiz geldi. Bakalım dünya klasmanında nasıl bir rakip geliyor? Hocam 3. klasman ne? Bu eşleştirmeyi düzeltmemişler miydi? Böyle rakibin sağlamından vermiştir belki. Konami 2 GF, 2 santrofor, 2 göbek oynatıyor. Güzel ofansif bir kadro, açıkta oynatıyor. Bakalım hayırlısı. Cruyff'le Deniz Lav'ı forvete koymuşsun Konami'cim. Tamam da Deniz Lav'da dış plase yok ki gülüm. Sen neye göre bunu koydun bilmiyorum ama neyse, senin bir bildiğin vardır. Sana güveniyorum Konami. Hadi bakalım. İnşallah bir bildiği vardır. Evet, rakibimiz Didier Drogba ile başladı. Kevin De Bruyne ve Deco. Hocam. Tony Adams. Philipp Lahm. Şöyle Deniz Lav alır mı? Olmadı. Philipp Lahm'dan Deniz Lav'a doğru. Deniz Lav. Deniz Lav bindirmesini yaptı. Deniz Lav. Deniz Lav. Ah be Deniz Lav. Üzümlü kekim Costa Curta geldi, ezdi adamı. Philipp Lahm. Philipp Lahm bindirdi. Deniz Lav. Deniz. Abi bu şaka mı? Şöyle. Rijkaard. Oynadı Philipp Lahm. Oynadı Gullit. Gullit, Deniz Lav. Francesco Totti. Ah be. Deco. Şöyle Cruyff. Cruyff, Cruyff, Cruyff. Sonunda be. Gol geldi. Didier Drogba ile başlıyor rakibimiz. Kevin De Bruyne. Rodri. Deco. Şöyle. Carlos. Carlos'tan Deco'ya. Deco'dan Johan Cruyff'e. Bunun için koydun değil mi oraya? Deniz Lav. Deniz Lav. Yapıyorsun bu sporu Konami. Kevin De Bruyne. Şöyle Rodri. Deco. Oynadı Cruyff. Olmadı. Tony Adams. David Beckham. Şöyle Philipp Lahm'la yukarı tutmaya çalışıyorum. O güzel bir pas geldi. Philipp Lahm. Şöyle Gullit.
Kylian Mbappe'den Guti'ye. Cannavaro. Güzel kesti Cannavaro. David Beckham. Şimdi kesecek ortayı. Şöyle Gullit. Deniz Law. Deniz Law. David Beckham. Totti. Totti. Yapma. Heh, Rodri. Rodri bindirmesini yapıyor. Rodri'den Cruyff'e. Cruyff. Cruyff. Şöyle açtı ortayı. Deniz. Lan dur dur dur. Tamam, sakin. Abi Deniz Law bir tane daha atsın dedim. Tony Adams. Şöyle Rodri. Frank Rijkaard. Oynadı Kylian Mbappe, yapma. Yapma. O nasıl goldü lan? Güzel hatta direkten girdi filan. Deniz Law oynadı şimdi. Rakibimiz de maşallah iyi oynuyor. Totti hiçbir pozisyonu kaçırmadan oynamamız lazım. Cruyff karşılığını direkt verdik. 3-1'lik bir skor oldu. Didier Drogba, Kevin De Bruyne. Şöyle Deniz Law, Gabriel Magalhaes, Costa Curta, Guti. Şöyle Michael güzel açıldı. Ve ilk yarı bitti. Johan Cruyff anlamadığım bir şekilde güzel performans verip kaçıyor araya. Bu güzel bir şey. Ve canla başla pası olduğu için de güzel pas atabiliyor. İlk yarı güzel oynadık. Bakalım ikinci yarı bizleri neler bekliyor. Hadi bakalım ikinci yarıda görüşmek üzere. Artık bu süreçte rakibimiz daha ofansif oynayacağını düşünüyorum. Rodri, Totti, Deniz Law. Ah be, Cruyff'u bir övdük ya. Hemen 2 saniyede övdüğümüzü 3 saniyede gömüyoruz. Johan Cruyff yapma. Heh, Cruyff. Cruyff'ten o nasıl lan, pozisyona bak. Ha, evet, kornermiş. Şöyle köşe atışını yapıyoruz. Gullit. Hemen Johan Cruyff geldi. Alisson Becker uzandı. Soyadına Becker yazdırmış. Totti! Totti, Totti, Totti. Rakip topu tuttu. Yani neyse tamam.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Didier Drogba. Kevin De Bruyne. Rodri oynadı Gullit. Gullit'ten Totti'ye. Gullit. Gullit. Gullit hadi be. Carlos. Deco. Cruyff. Carlos. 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 Oyuncu değişikliği yapmayacaktım ama rakip durdu. She knows. Neyse. Evet hocam, ilk rakibimiz çıktı maçtan. İkinci maçta görüşmek üzere. İlk maçta ben direkt haz almadım ve epic silmek istiyorum. İkinci maçta görüşürüz. Evet hocam, ikinci rakibimiz geldi. Bakalım ikinci rakibimiz umarım sağlam gelir. Emirhan diye biri geldi ama ekran dondu. Çok güzel.
Evet hocam, ekranı getirttik. Emirhan diye bir arkadaş geldi. Rakibimizin kadrosu böyle. Orada ekran niye dondu bilmiyorum ama talihsizlik diyelim ve rakibimiz hazır vermişken biz de bu ilk 11 ile rakibimize hünerlerimizi tekrar göstermeye devam edelim. Evet, Deniz Lav başladı şimdi Rodri. Rodri'den Deniz Lav, Johan Cruyff bindirmeye yapmaya çalıştım ama olmadı. Tekrar ekran gitti. Beyler bir saniye. Evet. Deniz Irwin. Neymar o oyunu kastırdı. O Allah'tan gol atamadı. Hile. Beyler rakip. Bak maç başlamıyor. Ve çok hızlı akıyor. 2x hızlı akıyor. Totti, Cruyff, Deco. Cruyff olmadı. Rijkaard, Gullit, Totti, Ray Parlour, Philipp Lahm, Totti'ye doğru olmadı. Beckenbauer. Oo.
Oo.
Uzaktan denedi rakibimiz. Schmeichel, Totti, Deco. Neymar Junior demişken Santos'a geri dönmüş beyler. Ne düşünüyorsunuz o konu hakkında? Yani başladığı yere geri dönmüş. Arabistan'da daha çok maaş alıyordu. Ama para önemli değil demiş. Benim bir vefa borcum var Santos'a demiş.
Vefa abi beni ketenpereye getirdin.
Yani öyle duydum. Kaynak Sinan Engin'in gür saçları. Ve orta saha biraz Bellingham havası ve oyuncuların bir yerlerini değiştirelim. Bakalım neler olacak. Artık maçı daha çok kazanmak istediğim için oyuncuların artık yerlerini değiştirdim hocam. Kluivert. Başladı Kluivert ile rakibimiz. Güzel paslaşmalar açıkçası. Şöyle Kluivert'in aslında kafası 90 civarı olduğu için Luis Figo'yu kanata alıp Kluivert'le orta açmayı düşünmüş rakibimiz. Gullit. Gullit. Şöyle Gullit oynadı Rodri'ye doğru. Rodri bindirmesini yaptı. Rodri'den lan oğlum Rodri öyle pas mı atılır lan? Jude Bellingham. Deco. Şöyle Johan Cruyff. Cruyff'ten Deco'ya tekrar. Deco'dan Gullit'e. Gullit. Gullit! Hadi be. Rakibin stoperi çok iyi tuttu. Lugano'ya benziyor saçları. Bakalım şöyle köşe atışından başarılı olabilecek miyiz dedim. Rakip oyuncu değiştirecekmiş. Biz değiştirmeyelim, böyle kalsın. Çünkü biz bir oyuncu değiştirdik maçı kazanmak için. Haksızlık olmasın. Hadi bakalım. Rakibimizi bekleyelim. Duran top stratejileri 6 pas. Açtık ortayı hocam. Şöyle Rodri'ye doğru ve yine korner oldu. Yani köşe atışımızı rakip yine durdurdu. Bu ne yapıyor ben anlamadım ki.
Buna ne bir soru?
Evet, duran top stratejileri 6 pas. Yine başladık hocam şöyle. Rodri hadi be. Kobel. Böyle indirir misin Cannavaro hocam? Bellingham.
Bellingham, ah be Parleur. Bu Parleur ne kesti be bugün top. Şöyle Carlos, Rodri, Bellingham, Rodri'den şöyle bir daha Deco, Carlos, Carlos bindirmesini yaptı Cruyff'e. Cruyff! İlk golle buluştuk. Cruyff, Cruyff, Cruyff. Vay be, Carlos ne pas attı orada be. Rakip yine durdurdu. Acaba ne yapıyor? Ben çok merak ediyorum. Atomu falan parçalayacak herhalde arkadaşımız. Ve anlamadığım bir şekilde oyunda donma var. Ya da kayıtta mı bir sıkıntı var? Aa, rakibimiz maçı kazanmak istiyor. Gizli forvet falan diyor. Bakalım, bekleyelim neler olacak. Daha ofansif bir futbola geçiyor rakibimiz. Ya comeback yiyeceğiz, oyuncuları sileceğiz. Ya da bu sefiri biziz yani, İstanbul'un değil e-futbolun. Güzel. Güzel bindirme yaptı. Hatalı bir pas. Schmeichel. Şöyle Deco. Roberto Carlos. Deco. Carlos. Deco'ya doğru olmadı. Carlos topu kesemedik. David Beckham. David Beckham. David Beckham şanssız bir açılış oldu. Ray Parleur. David Beckham yapma. Şu son dakika bizi eve mutlu gönder. Bellingham ve Rodri. Deco. Deco oynadı Denizlav'a doğru. Deniz Lav. Allah'ım geliyorum. Allah'ım geliyorum. Allah'ım ya. Kobel yapma be gülüm. Allah'ım gol diyecektim. Olmadı. 1-0 bitti beyler. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayınız. İstediğiniz challenge'ları yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.